Yeni haftada Türkiye piyasalarının odak noktası on sekiz Nisan Perşembe günü gerçekleştirilecek Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısı olacak. Piyasa beklentisi Merkez Bankası'nın politika faizini mevcut seviyede sabit tutması yönünde. Ancak toplantı sonrası yapılacak açıklamalara verilecek mesajlar enflasyonla mücadele ve para politikası yönü açısından önemli ipuçları sağlayabilir. Ayrıca Mart ayı ödemeler dengesi verileri ile bütçe dengesi ve konut satışları gibi ekonomik göstergeler de açıklanacak. Bu veriler ekonomik aktivitenin seyri ve iç talepler hakkında önemli bilgiler sunacak. Döviz kurlarında özellikle Euro T L paritesinde yaşanan yükselişin ardından yatırımcılar kurun seyrini yakından izleyecek. Altın fiyatlarındaki hareketlilik de yatırımcıların radarında olacak. Borsa İstanbul'da geçtiğimiz hafta yaşanan dalgalanmaların ardından yatırımcılar yeni haftada daha temkinli bir seyir izleyebilir. Özellikle açıklanacak ekonomik veriler ve Merkez Bankası'nın faiz kararı borsa üzerinde belirleyici olabilir. Bir sonraki haftanın gelişmelerini birlikte yakından takip etmeye devam edelim.